Bravo kediler, bravo. Bizim muhalifler de Yunan medyasının haberlerini çevirip çevirip Erdoğan'a karşı yazı yazıyorlar. Ama merak etmeyin kediler, bizim ordumuz Türkiye ordusu, hatta Türk İslam Birliği ordusu ve teknolojik olarak da üstünüz. Yunanlılar Amerikalılara güveniyor. Ama Amerikalılar güvenemezler. Kendilerini riske sokmadan iş yapmaya çalışırlar. Öyle olma, olmasaydı iş bu kadar uzun sürmezdi. Merak etmeyin kediler. Yunanistan bu kış sözde saldıracak ya. Buyursun saldırsın. Hani benim o çakallar, P K K'lar yani bizi eskisi gibi para vermeye bekliyorlar ya. Yani çok bekliyorlar. O hesap. Bravo kediler. Bravo. Ee, biz çoktan Üsküdar'a geçtik. Atımızı aldık. Bravo kediler. Sistemi kurduk. Oho. Bu Yunanlı P K K'lara, çakallara, ayyaşlara zırnık verir miyiz? Vermeyiz. Bravo kediler. Thank you very much.